Geceler sesi, sessiz sessiz yar yar sabahlara kadar Geceler sesi, sessiz sessiz yar yar sabahlara kadar Ağlama gönül ağlama bu sevda seni de yakar Ağlama gönül sevda seni de yakar Geceler sessiz, geceler sensiz Geceler yaşanmıyor sensiz Geceler hüsran, geceler ayaz Geleceksen etme Geceler sessiz, geceler sensiz geceler yaşanmıyor sensiz geceler hüsran geceler ayaz geleceksen etmen az geceler sessiz sessiz tüter tüter ocağın dumanı geceler sessiz sessiz tüter tüter ocağın dumanı Allah sevdiğini bana alama gönül alama yok yarın dini geceler sensiz geceler sensiz geceler yaşanmıyor sensiz geceler hüsran geceler ayaz Geleceksen sen etmen az. Geceler sessiz, geceler sensiz. Geceler yaşanmıyor sensiz. Geceler hüsran, geceler ayaz. Geleceksen etme naz. Geceler sessiz, geceler sensiz. Geceler yaşanmıyor sensiz. Geceler hüsran, geceler ayaz. Geleceksen etme nasıl?